Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Manchester City maçına bakacağız. Maç oynandı arkadaşlar. Çok hevesliyim. Çok önemli maç. Bakalım e, galibiyet alabilecek miyiz burada? E, çok önemli. Galibiyet alamazsak bile e, beraberlik bile e, iyi. Puanı koru, puan farkını korumuş oluruz. E, ama e, kaybedersek e, ki istemiyoruz. E, çok kötü olacak. üç puan farka e, fark üç puana inecek. O da biraz kötü olacak bizim için. Ama buradan ya mağlubiyetle ayrılmak istemiyoruz. Ya galibiyet ya beraberlik. Mağlubiyete e, temazzum edemem. Gelsin maç. İzleyelim maçımızı. İnşallah kazanacağız maçımızı. Sizlerle beraber burada heyecanlı bir şekilde maçı bekliyorum ve maça geçiyoruz. Evet, Manchester City maçı. Bismillahirrahmanirrahim dedik, maça geçtik. Evet. Bentancur ortayı biraz uzağa gönderdi. Agüero kafayı vuracak, hadi. Kalecimiz Lopez yüzlük. Hadi Lopez. Defans bir şey yapın Lopez. Ne oldu? Dışarı vurdu Agüero. Hadi çocuklar, hadi hadi hadi. Benzema çok uzaklardan şut çekti. Top doğruca doksana doğru gidiyor. Hadi be Benzema. Hadi be, seni yeni aldık Benzema. Benzema arkadaşlar, ben demiştim videoda. Bir önceki videoyu izleyin. Ben kesin Benzema bir gol atar demiştim. Gol attı. Messi sarı kart gördü. Benzema attı, mutluyuz şu anda. Sakin olun beyler. Busquets harika bir şekilde kazandı. Bernardo Silva için şut şansı. Hadi Lopez. Hadi Lopez, güveniyorum sana Lopez. Lopez dışarı mı çıktı, Lopez mi kurtardı direkt mi? Dışarı çıktı. Çocuklar sakin olun, defans. Sakin ol, hücum. Sakin olun. Korner Agüero. Agüero doğru geldi. Tehlikeli beyler. Lopez hadi Lopez hadi Lopez. Çok heyecanlı şu anda maç. Ee, direkten döndü top. Depay adresi teslim orta gönderdi. Benzema oyuncusunu pozisyonu soktu. Hadi Benzema. Hadi Benzema. Benzema hadi ya. Ya kaleci kurtarmış, hadi be Benzema. Yaklaştık gole, yaklaştık bir gole daha. Fatih çok uzaklardan şansını denedi. Hadi Lopez. doksan sekizlik Fatih şansını denedi. Lopez mi kurtardı? Uuu, Lopez kurtardı. Aferin Lopez. Hadi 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 beyler. Hızlı hücum. Benzema uzak köşeye vurarak gol atmayı deneyecek. Benzema bir sürü pozisyona girdi. Bir tanesini attı. Hadi Benzema. Benzema kaçırdı.
Sakin olun. Ah be, direkten döndü be Benzema. Hadi hadi, üzülmek yok. Kendinize gelin. Benzema yine uzaklardan şut çekti. Top doğruca doksana doğru gidiyor. Hadi Benzema. Hadi Benzema. Hadi be. Arkadaşlar çok heyecanlı maç devam ediyor. Direğin dibinden dışarı çıktı. Çok heyecanlı maç devam ediyor. Mkhitaryan gibi mükemmel bir frikik noktası. Hadi Mkhitaryan. Hadi Mkhitaryan. At Tottenham Hotspur taraftarını çıldırt. At Mkhitaryan, işte bu. Demiştim, Mkhitaryan çok güzel frikik kullanıyor. iki sıfır yaptık farkı. Aferin çocuklar. Sakin. Evet arkadaşlar, reklam girdi. Hemen reklamın gireceğini bildiğim için durdurdum. Şimdi ekranların başında keyifle bekliyoruz. Tekrar spikerimize dönüyoruz. Hadi çocuklar, sakin olun. Messi rakibini geçiyor, kanattan hücuma kalktı. Hadi Messi. En skorer oyuncumuz. Gol kralı ligde Messi. Ah. Ah be, direğin yanından geçti. Sakin olun. Defans sakin ol. Lopez sendeyiz. Fatih şut çekti, sendeyiz Lopez. Lopez. Lopez kurtardın mı? Ne oldu? Uuu, Lopez, aferin Lopez. Helal olsun, devam et adamım. Ee, şimdi Marquinhos mükemmel bir mükemmel güzel bir pas verdi. Bernardo Silva ceza sahası köşesinden vurdu. Lopez hadi bakayım. Lopez Lopez mi kurtardı? Lopez helal olsun. Üçüncü kritik kurtarışı. Helal olsun Lopez. Messi çıktı, Immobile girdi. Hadi çocuklar, hadi çocuklar. Sarı kart gördü Marquinhos. Hadi çocuklar, sakin olun. Defans sakin olun. Hücum sakin ol. iki sıfır maç. Tehlikeli bir korner. Diaz kullanacak. Hadi Lopez. Kurtar Lopez bunu. Kurtar Lopez. Hadi adamım. Lopez. Sen mi kurtardın adamım? Lopez, yine Lopez. Dördüncü kritik kurtarışı. Lopez be. Pique yerini Max oyuncusuna bıraktı. Max oyuncusu Depay ve Immobile güzel oyun oynuyor. Immobile şut, şut, şut için açıyı buldu. Hadi Immobile. Hadi Immobile. Ah be. Maç iki sıfır mı bitecek? Direğin yanından geçmiş. Ve büyük maçı iki sıfır kazanıyoruz. İnanamıyorum. İnanamıyorum. dokuz puan farka çıktı fark. Oh, dokuz puan farka çıkarttık. Bir dakika arkadaşlar, reklam girebilir. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Puan farkı şu anda hesaplamamız lazım. sekiz puana çıktı. İnanamıyorum. sekiz puana çıktı. Pardon, dokuz puan olmayacakmış. sekiz puana çıktı. Çok inanamıyorum şu anda. Şu anda sekiz puan fark var.
Adam sekiz puan farka çıktı fark. İnanamıyorum. Full Newcastle, Newcastle United oynayacağız. Benim yan hesabım görmüşsünüzdür ama artık giremiyorum hesaba. Hesap gitti. O başka bir mobil cihazdan giriyordum. O hesap gitti. Ee, yani o hesabı kullanmıyorum artık. Saldım o hesabı. Ve burada karşıma çıkacak büyük ihtimal onları benim yan, yan hesabım, yani eski yan hesabımı da yeneceğiz büyük ihtimalle. Basın odasında ne du e, ne çıkmış? Vallahi biz sen git abi. Sen git abi. <laughs> Chelsea Crystal Palace maçının şeyini yap. Tamam, Leicester City'ye bir şey demem. Onlar normal bir şey. Ee, sen git Chelsea Crystal Palace haberini. La biz daha demin şampiyonluk maçından çıktık herhalde. Daha demin şampiyonluk maçı gibi bir şey oynadık biz. Adamlar bizden bahsetmemiş. Vallahi güzel. Güzel haber bile haber çıkmamış. Güzel, mükemmel. Şimdi baktığımız zaman haftanın oyuncularına bizden Eriksen var. E, Immobile var. Başka garibime gitti. O kadar önemli bir maç kazandık. Leicester şehri insanlar teknik olarak Mert Hoca'dan çok memnunlar. Mert Yamaç e, sekiz Leicester takımının antrenmanları yönetmeye başladığını bek beklentiler yüksekti. Mert Yamaç kuşkusuz teknik direktörlük dünyasının bir isim. üç sayıda hedef ulaştırdı. Bir şampiyonluk kazandırdı ve hala bu başarı devamını istiyor. Teknik direktör takımın başına geçtiği andan itibaren Leicester City takımında büyük başarılar gerçekleştirmesi şart oldu. Mert Yamaç sekiz Leicester kendinde oldukça mutlu bu seviyede oyuncunun göstermiş olduğu performans falan filan. Ee, Mert'i tebrik ediyoruz. Mert güzel güzel yönetmeye devam ediyor. Ve şu anda en yakın takipçimiz Mert'e sekiz puan fark atmış durumdayız. Şu anda ne olacak hiç bilmiyorum. Yani puan farkı açılabilir, kapanabilir. Bilmiyorum şu anda. O on dört maçtır yenilmiyoruz ve on dört maçtır galibiyet galibiyet serisi yakaladık on dört maçtır. Bunların içinde Liverpool'u yendik, Manchester United'ı yendik, Leicester City'yi yendik, Chelsea'yi yendik, Manchester City'yi de yendik, Everton'ı da yendik. Sırada Arsenal var. E, ondan sonra ise e, iki üç dört iki üç maç daha yaptıktan sonra ligin başına döneceğiz. E, daha bitmedi lig, yani ikinci yarıya geçeceğiz ligin. Vay be, sekiz puana çıkacakmış ha. iki sıfır kazandık. Bu sırada da öbür sonuçlara bakmak istiyorum. Şu anda inanamıyorum, biraz şaşkınım. sekiz puan farka çıkardık. Leicester City dört sıfır kazanmış Arsenal'a karşı, güzel bir galibiyet. Everton kazanmış. Chelsea bir sıfır kazanabilmiş. Liverpool e, Yusuf Malkoçoğlu'nun yan hesabına karşı iki sıfır kazanabilmiş. West Bromwich Albion benim yan hesabıma karşı iki sıfır, iki sıfır kaybetmiş. Yani kazanmış daha doğrusu. Aston Villa beş bir kazanmış Brighton Albion'a karşı. Burnley üç bir yenmiş Fulham'ı. Manchester United Sheffield United'a yenilmiş. Bir de averaja bakmak istiyorum. Son Aston Villa son şeylerde e, bayağı bir gol atıyordu. Evet, bana yaklaşmış birazcık. Ama on dört gol yemişler. O da var. Benim averajım şu anda otuz sekiz. Benim en yakın takipçim bana, yani averaja en yakın Manchester City yirmi bir. Onlar da bugün mağlubiyet yaşadılar bana karşı. Manchester City, ben anlamıyorum arkadaşlar. Bir önceki hafta Leicester City'ye karşı oynadık. Onlar ikinciydi. Onları yendik. Ondan sonra Manchester City ikinci oldu. Onları da yendik. Şimdi de Leicester City ikinci oldu. Vallahi sekiz puan farka çıktı. Buradan e, rakiplerimi tebrik ediyorum. sekiz puan fark oldu. Bu fark pek kapanacağını zannetmiyorum ama bu futbol yani, top yuvarlak. Yani oyunda da böyle bir şey var. E, bilemezsiniz. Aynen benim dediğim gibi bilemezsiniz. Kimse bilemez. Bence o galibiyeti Lopez'e e, mecburuz. Lopez'e hediye etmeye mecburuz. Adam dört tane kritik pozisyon kurtardı. Ben tebrik ediyorum Lopez'i buradan. E, bir videonun daha sonuna gelelim. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi büyük maçta Manchester, Manchester City'yi yenebildik ve puan farkını e, sekize çıkardık. Ama arkadaşlar şimdi burada onun kadrolarına bakmak isterim. Tabii ben öyle kayturuk kuyturuk bir kadrosuna karşı yenmedim. Bakabiliriz isterseniz. Hatta ev sahibi de oydu. Oydu. O S M'de ev sahibine artı iki üç avantajla sağlıyor. Ama ona rağmen ben galibiyeti kazandım. iki sıfırlık bir galibiyet. Ee, ikisi, birini Mkhitaryan, birini de e, Benzema atmıştı. Benzema'dan e, bir önceki videoyu izlediyseniz Benzema'dan bir gol ya da bir asist bekliyorum demiştim. Attı ve dört tane falan da pozisyona girdi ama atamadı. Gördüğünüz gibi Manchester City'nin hatta kadro değeri falan da benden fazla. E, Fatih'si var doksan dokuzlu, Higuain'i var doksan dokuzlu, Bernardo Silva'sı var doksan beşli, ardından Bentancur var doksan altılık, Gueye falan doksan altı, Busquets doksan altı, ardından Lens, Leng, Lenglet, ona nasıl deniyor? İşte her neyse, e, Lens, e, Lenglet e, yüz, Marquinhos doksan sekiz, Lodi doksan dört, Godin doksan iki falan. Lenglet deniyormuş böyle. Lenglet. He, Lenglet deniyordu, doğru. Lenglet. Lenglet yüz. E, Ederson doksan üç, Ter Stegen doksan ve maçta Ter Stegen oynamıştı. E, Ederson'u oynatmamıştı. Bilmiyorum artık niye oynatmadı. Bugünkü rakibim, e, yarınki daha doğrusu rakibimiz Newcastle United olacak. Benim yan hesabım olacak. Messi'yi dinlendirelim burada arkadaşlar. Eee Onun yerine e, kimi koyalım? Kane'i koyalım. Kane oynar. Orada Benzema'nın hücumu kaç? Yani daha doğrusu defansı on yedi. Kane'le değiştirelim Benzema'yı burada. E, ardından dinlenecek bizi var mı? Kayer'i dinlendirmek isterim. Max'i koyalım onun yerine. E, ardından ise e, Verratti yerine de orta sahada Kimmich'i koyalım. Kimi orayı idare eder. E, arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. E, şöyle bakalım, puan farkı tabloyla beraber kapatalım. Sizlerle beraber tabloyla beraber kapatalım. Ee, arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ee, Paşa Oyunda ile kalın, mutlu kalın, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.